Felsefe hakkında bilgi edinmek isterseniz açarsınız bir tane felsefe tarihi, bir bakarsınız hepsi erkek. Böyle bakıldığında sanki felsefe sadece erkeklerin işidir. Tarihte neden kadın filozof yok, neden kadın büyük sanatçı yok ya da neden kadın bilim insanı yok sorusunun yanıtı aslında basittir. Buna karşın İbrahimi dinlerden birine mensupsanız neden kadın peygamber yok sorusunu tartışmak bence biraz daha ilginçtir. Fakat konumuz bu olmadığı için onu tartışmayacağız. Felsefe insana özgü düşünsel bir etkinliktir. Tüm insanlar aynı akli yetilere sahip olduğu için aslında tüm insanların felsefe yapma potansiyeli vardır ve bunun cinsiyet sınırlaması yoktur. 20. yüzyıl filozoflarından Hannah Arendt, tüm insanların felsefi düşünme yetisine sahip olduğunu söyler. Çünkü felsefeyle uğraşmak insani bir gereksinimdir. Bu gereksinimi görmezden gelen veya bastırmaya çalışan insanları ise uyur gezer olarak nitelendirir Arendt. Geçtiğimiz yüzyıllarda kadınlar düşüncelerini yazıya dökmek veya sistematik bir biçimde düzenlemek için erkeklerin sahip olduğu vakit ve olanaklardan yoksundular. Dahası kadınların yazılı metinlerine erkeklerinki kadar özen gösterilmediği için pek çok kaynak kayboldu veya kasıtlı olarak tahrip edildi. Bu sebeple tarihteki kadın filozoflara ilişkin bilgilerimiz ikincil kaynaklara dayanır ve ne yazık ki yaptıkları bilimsel ve felsefi çalışmaların içeriğine dair çok az şey biliyoruz. Diğer yandan bu benim fikrim ama pek çok kadın yazar, filozof, bilim insanı olmayı hayal dahi etmemiş olabilir. Çünkü biz genellikle hayallerimizin uçsuz bucaksız olduğunu düşünürüz ama aslında bu bir yanılgı. Hayal gücü tinsel bir alan değil, pratik deneyimlerimizden beslenir. Hayal gücünün güzel yanı varyasyonlar, yani çeşitlemeler yaratabilmesi. Örneğin canavarları düşünün. Hepsi o veya bu şekilde bizim bir deneyimimize benzer. Çünkü deneyimlerimiz üzerine deneyimlediklerimizi hayal gücü çeşitleme yoluyla çoğaltır. Bunu şu yüzden söylüyorum. Hayalleriniz düşünce ve deneyimlerinizden beslenir. Düşünebildiğiniz şeyleri hayal edersiniz. Ya da başka bir açıdan hayal edemediğiniz şeyi yapamazsınız. Ne yapabileceğinize inanıyorsanız ancak onu yapabilirsiniz. Yani hayallerimizin dahi görünmez sınırları var. Ve çoğu zaman bizim bireysel olarak belirlemediğimiz, farkında dahi olmadığımız sınırlar bunlar. O yüzden pek çok kadın içinde bulunduğu toplumsal koşulların farkında dahi olmadığı görünmez sınırlar yüzünden filozof, yazar, bilim insanı olmayı hayal dahi etmemiş olabilir. Bunu hayal eden kadınların aşması gereken büyük engeller vardı. Aşanlar ise ürettiklerini dolayıma sokmakta zorlandı ya da bir kısmını tarih sildi. Çünkü mesele sadece düşünmek ve üretmek değil aslında. Aynı zamanda bunların aktarılması ve tarih boyunca güç kimin elindeyse neyin aktarılıp neyin aktarılmayacağına da o karar verdi. İşte tüm bu sebepler yüzünden tarihte hiç kadın filozof yok.
Mu acaba? Bu videoda size antik çağda yaşamış 5 kadın filozoftan söz etmek istiyorum. Gelecek bölümde ise orta çağda yaşayan kadın filozoflardan bahsedeceğim. Tarihte bildiğimiz ilk kadın filozof M.Ö. 500 yılı dolaylarında yaşamış Kratonlu Theano'ydu. Theano öylesine yetenekli bir filozof ki Pitagoras'ın ölümünden sonra okulun yönetimini devralmıştı. Felsefe, matematik ve tıp üzerine çalışmalar yaptığı rivayet edilir. Theano'dan günümüze yalnızca Dindarlık Üstüne adlı bir fragmanı kaldı. Bu fragmanda sanki Pitagoras'ın öğretisini biraz daha açık kılmak istercesine her şeyin sayıdan çıkmadığını ama her şeyin sayıyla uyum içerisinde olduğunu söyler. Sayı her şeyin ilk düzenidir. Antik çağda yaşamış ikinci kadın filozofumuz ise Sokrates'ten de adını işittiğimiz Aspasia. Milattan önce 400 yılı dolaylarında yaşamış Aspasia, antik çağ yazarlarının fahişe olarak alaya aldıkları bir kadın. Şimdi size Heteiralar ve Heteiralar dolayısıyla Antik Yunan toplumundan biraz söz etmek istiyorum. Antik Yunan'da 3 sosyal sınıf vardır. Yurttaşlar, meteikoslar ve köleler. Kadınlar yurttaşlar kategorisine girmezler. Bu sebeple politik yaşamda rol alamazlar ve genellikle kamusal alandan dışlanırlar. Ev işleriyle ilgilenmek ve çocuk büyütmek yaşamlarının büyük bir kısmını kaplar. Eğitim olanakları da oldukça kısıtlıdır. Bir de Heteiralar var. İyi eğitimli, kültürlü, kendini yetiştirmiş, zeki ve güzel kadın arkadaşlara Heteira adı verilir. Çoğunlukla hamileriyle cinsel ilişki içerisinde olsalar da Heteiralar sadece seks işçisi olarak görülemez. Antik Yunan'da Heteiralar bilgi birikimleri sebebiyle büyük saygı gören kadınlardı. Bu kadınların büyük bir çoğunluğu aynı zamanda Meteikos'tu, yani yabancıydı. Örneğin Milet'ten Atina'ya taşınan yabancı bir kadın Heteira oluyordu. Kadın olmanın yanı sıra zaten Meteikos olmanın da getirdiği bazı kısıtlamalar var. Örneğin milattan sonra 450 yılında devlet adamı Perikles, Atinalı erkeklerin Meteikos yani yabancı bir kadınla evlenmesine kısıtlama getiriyor. Şimdi siz Miletli bir kadınsınız, Atina'ya geldiniz. Zaten kadın olarak sosyal imkanlarınız oldukça dar. Siyasi yaşamda zaten rol alamıyorsunuz. Eğitim imkanlarınız çok kısıtlı. Bir de Meteikos olduğunuz için Atinalı bir erkekle evlenemiyorsunuz da. Geriye ne kaldı? Kısıtlamalar üstüne kısıtlamalar geliyor yani. Şimdi durum böyle olunca Atinalı erkekler Meteikoslarla evlenemeyeceği için genellikle Atinalı kadınlarla evleniyorlar. Bu kadınlar aile işleriyle ilgilenirken, çocukları büyütürken, evin düzeninden sorumluyken Atinalı erkekler entelektüel sohbetler yapmak, felsefe ve siyaset konuşmak için Heteiralara gidiyorlar. Çünkü Heteiraların her biri mükemmel eğitime sahip, kendilerini yetiştirmiş kültürlü kadınlar. Burası gerçekten ilginç. Antik Yunan'da Heteira olmak aslında kadınlara pek çok özgürlük tanıyor. İnsan ilişkilerinde çok serbestler, mükemmel bir şekilde eğitim alma hakları var. O yüzden nitelik ve donanım bakımından Atinalı evli kadınlardan kat be kat üstünler aslında. Geri dönelim Aspasia'ya.
Aspasia da Miletli. Atina'ya geldiğinde bir yabancı kategorisine giriyor zaten. Bu yüzden Atinalı bir erkekle evlenmesi mümkün değil. Aspasia'nın babası da o kızının bir heteiro olmasına karar veriyor ve bu yüzden mükemmel bir eğitim alıyor. Yabancılar siyasal yaşamda rol üstlenemeseler ve toprak sahibi olamasalar da aslında ek vergi ödeyerek ticaret yapma hakkına sahipler. Bu yüzden Aspasia da bir heteiro okulu açıyor. Burası öyle bir okul ki kentin önde gelen erkeklerinin düzenli olarak gittikleri bir yer. Anaxagoras'ın, Sokrates'in, Perikles'in düzenli olarak buraya gittiği söylenir. Hatta öyle ki devlet adamı Perikles Aspasia'ya aşık olduğu için karısını terk ediyor. Tabi burası işin biraz daha magazinsel yanı. Ksenofanes Sokrates'ten anılarda bütün erkeklerin, dönemin önde gelen bütün erkeklerinin Aspasia'nın güzelliğine, zekasına, bilgisine hayran olduğundan söz eder. Felsefe ve retorikte mükemmel bir öğretmen olarak görülüyor. Sokrates kendi düşüncelerini yazıya aktarmadığı için Aspasia konusundaki başlıca kaynaklarımızdan biri de Platon. Meneksenos diyaloğunda Sokrates öğretmeni Aspasia'yı hararetle över. Hatta Aspasia'nın öğrencisiyken ondan dayak yediğini dahi anlatır. Diyalogtan öğrendiğimiz kadarıyla Aspasia bir retorik uzmanı, yani hitabet sanatı. Hitabet sanatı Antik Yunan'da bu arada çok önemli bir disiplin. Sofistler videosunda da bahsetmiştim. Onu izlemeyenler sağ üst köşedeki ünlem işaretine tıklayarak izleyebilir. Bu da bize şunu gösteriyor aslında. Antik Yunan'da yaşayan bir kadınsanız evlenmek, çoluk çocukla ilgilenmek, ev işleri yapmak yerine mükemmel bir eğitim almak, dönemin önde gelen entelektüelleriyle aynı sosyal çevrede bulunmak, felsefe ve siyaset sohbetlerine katılmak istiyorsanız fahişe olmak zorundasınız. Bunu yaptığınızda da bu sefer iffetsiz olarak alaya alınıyorsunuz. Buyurun size erkek egemen tarihin ikiyüzlülüğünün bir resmi. Zaten tarihte de kadınların üniversiteye kabul edilmesi oldukça geç. 1830'larda ilk kez kadınlar için bir okul açılıyor. O tarihten önce de 17. yüzyılda tek tük üniversiteye giden birkaç kadın var ama bu kadınların her biri çok iyi ailelere mensup. Bu arada o kadar tek tük ki her birinin adını soyadını dahi bulabilirsiniz. Yani tarihte neden kadın filozof yok ya da neden kadın bilim insanı yok sorusuna kadın beyninin yetersizliği şeklinde bir argümanla yanıt veriyorsanız bu aslında sizin yorum yapma kapasitenizin yetersizliğini gösterir. Ki tarihte zaten erkek kılığına girip okula gidip doktor olan veya Artemisia Gentileschi gibi büyük barok ressam olan kadınlar vardır. Dönelim Antik Yunan'a. Bu sefer de başka bir Yunan kadın filozof olan Diotima'ya. Sokrates'in felsefe yolculuğundaki kılavuzlarından biridir de bu kadın. Şölen oldukça güzel bir diyalog. Diyaloğu okursanız Diotima'nın bir parçası, büyük bir parçası olduğunu görürsünüz. Bu bölümlerde Diotima ruhu ölümsüzlüğe ulaştırmanın bir yolunun Eros olduğundan, güzel ve iyinin mutlaklığından söz eder. Diotima aynı zamanda bir kahindir. Atina'yı saracak veba salgınını önceden görmüştür ve halkı uyararak yaşanacak büyük bir felaketi önlemiştir.
Atina'dan çıkıp Antik Yunan'ın önemli diğer bir şehri Sparta'ya geldiğimizde ise Fintis ile karşılaşırız. Fintis hakkında çok kısıtlı bilgimiz var. Bir generalin kızı olduğu ve etik üzerine çalıştığını biliyoruz. Yine M.Ö. 4. ve 3. yüzyıllar arasında Atina'da yaşadığı rivayet edilen başka bir kadın ise Periktone. Bilgelik üstüne yazısından çıkarsadığımız kadarıyla metafizik çalışmalar yapmış. Antik çağın sonlarına doğru geldiğimizde, yani milattan sonra 4. yüzyıl dolaylarında İskenderiye'ye geldiğimizde ise tabii ki Hypatia var. Hypatia, İskenderiyeli astronom ve matematikçi Theo'nun kızı. Atina'da eğitimini tamamladıktan sonra İskenderiye'ye dönerek kendi okulunu açar. O, sesi bugüne kadar ulaşabilmiş ender kadınlardan bir tanesidir. Hatta Raffaello'nun Atina Okulu adlı ünlü freskinde kendine yer edinebilmiş tek kadındır. Onun döneminde İskenderiye Roma'nın Mısır velayetiydi. Yani Roma İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Yoğun bir Hristiyanlaştırma dönemi yaşanıyordu. Ancak Hypatia Hristiyan değildi. O dönem putperestlikle özdeşleştirilen öğrenim ve bilimi simgeliyordu. Dönemin önde gelen siyasi figürleri Hypatia'nın öğrencisiydi. Bu yüzden aralarında yakın bir bağ vardı. Onun bu siyasi figürlerle olan arkadaşlığı Hristiyan olanlar ve olmayanlar arasındaki gerginliğin de aslında nedeni olarak görülmesine yol açtı. Bu sebeple Hristiyan halkın bir kesimi Hypatia'ya düşman olmuştu. Hypatia'nın çağdaşlarından bir bilim insanı olan Sokrates Scholasticus onun hakkında şunları yazar. İskenderiye'de filozof Theo'nun kızlarından biri olan Hypatia adlı bir kadın yaşıyordu. Öylesine mükemmel bir eğitim almıştı ki döneminin bütün filozoflarını gölgede bırakmıştı. Onun astronomi ve geometri alanında pek çok çalışması olduğunu fakat bu çalışmaların tahrip edildiğini biliyoruz. Dünyanın güneşe dönemsel olarak yakınlık ve uzaklık teorisi, yani elips şeklinde bir yörüngede hareket ediyor olmasının çözümü genellikle Hypatia'ya mal edilir ama biz bunu kesin olarak Hypatia'dan ta 1200 yıl sonra Kepler'in kanıtladığını biliyoruz. Her ne kadar günümüzde Hypatia'nın yapmış olduğu astronomi ve geometri çalışmalarından pek bir şey kalmasa da ben bugün ondan iki şey öğrenebileceğimizi düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi felsefenin ne olduğu. Ünlü sözlerinden biri şu: düşünme hakkını saklı tut. Yanlış düşünmek bile hiç düşünmemekten iyidir. Bence bu söz felsefenin özünde ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini, metodik şüphenin neden felsefeye ön koşul olması gerektiğini anlatan yaklaşımlardan bir tanesi. Çünkü kusursuz olduğunu düşündüğünüz şeyler aslında sizin sorgulama alanınızdan çıkar.
O yüzden Hypatia'nın öğütlediği şey hep bir mesafe ile düşünmek. Doğru olduğunu düşünsen bile, doğru olduğundan emin olsan bile hep bir acaba mı payı bırakmak. Yani hep bir mesafe ile bakmak. Bu sebeple Hypatia'nın Hristiyan olması veya herhangi bir dine mensup olması pek de mümkün değil aslında. Çünkü dinler dogmatiktir. Sorgulanamaz, şüphe edilemez bazı ön kabullere dayanır. O yüzden yoğun bir dini baskının var olduğu bu dönemde Hypatia'nın varlığı bence bir çeşit aydınlanmayı temsil ediyor. Yüzyıllar sonra aydınlanma döneminin mottolarından biri olacak aklını kullanmaya cesaret etin erken örneklerinden birini vermiş. Ve sonuncusu, doğru olduğuna inandığın şeyi yap. Bu bizim Sokrates'te de gördüğümüz bir tavırdı. Doğruyu bilmek ve doğruyu eylemek arasındaki zorunlu bağ. Hypatia yaşadığı şehrin başpiskoposunun hedefi haline geldiğinde Vali Orestes ona kaçması için bir gemi ayarlayabileceğini söyler ve böylesi bir teklifte bulunur. Buna karşın Hypatia bu teklifi geri çevirir. Tıpkı Sokrates gibi. Metinlerinden geriye bir şey kalmamış olsa da yalnızca bu tavrına bakarak nasıl yaşamalıyız sorusuna nasıl yanıt vereceğini çıkarsayabiliyoruz aslında. Ben bilmek, söylemek ve eylemek arasında bir derece farkı olduğunu düşünürüm etik bir yaşamda. Bilip de söylememek, söyleyip de eylememek doğru değildir. İnsan geride bıraktıklarıdır bir bakıma. O yüzden yalnızca söylemeyeceksin, yapacaksın da. İşte Hypatia inandıklarını, düşündüklerini, söylediklerini aynı zamanda eyleme geçirmiş bir kadındı. Bu yüzden Piskopos'un fanatik yandaşları bir etkinlikten dönerken Hypatia'ya komplo kurdu. Onu yolculuk yaptığı tahterevanından zorla indirip yerlerde sürüklediler. Kiliseye getirdikten sonra elbiselerinden soydular ve kırık cam parçalarıyla bedenini kestiler. Sonrasında bütün uzuvlarını dahi keserek Hypatia'yı parçalara ayırdılar ve Kikorana yığarak yaktılar.